Herkese merhaba. Yenilenmiş ev aletleri ile evde sürdürülebilirlik olayından bu videoda size bahsedeceğim. Peki sürdürülebilirlik neden önemli? Tasarrufu sağlayıp bütçemize katkı sağlamamız ve yaşam standartlarımızı yükseltebilmemiz açısından sürdürülebilirlik oldukça önemli. Ürünleri evimize alırken dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar var. İlk olarak atık yönetiminden başlıyoruz. Atık yönetimi bizim için oldukça önemli. Yenilenmiş bir ürünü seçmek, atacağımız bir ürüne hayat vererek aslına bakarsanız onun hayatını kurtarmamız demektir. Böylece atıkları ve atık birikimini azaltmak ve gereksiz yere imha etmekten kaçmak da anlamına geliyor aynı zamanda. Bu noktada geri dönüşüm kutularımızı evimize, apartmanımıza, yakın çevrelerimize mutlaka tercih edip hatta önerebiliriz. Yani kullanılmış plastik, kutu, kağıt ve benzeri ürünleri atmak yerine geri dönüştürülmüş kutulara atmak ve onlara hayat vermek oldukça önemli. O yüzden atık yönetimine önem göstermemiz gerekiyor. İkinci madde olarak evdeki teknolojik ürünlerde yenilenmiş ürünleri tercih etmemiz de yine bütçemize katkı sağlayacak maddelerden bir tanesi. Hemen bu maddeyi açmak istiyorum size. Öncelikle yenilenmiş ürün ne demek? Size bundan bahsetmek istiyorum. Ürün iade olarak gelmiş. Üründe nakliye hasarı oluştuğu için yenilenme kararı alınmış. Bir ya da birkaç parça değişikliği nedeniyle yenilenmiş ürün olarak hayata katılıyor. Yani yenilenmiş ürün teknolojik aletlerde bu şekilde oluyor. Sıfır ürünle yenilenmiş ürünün farkını ise özel bir bant sayesinde anlayabiliyoruz. Ambalaj olarak bant şeklinde yapıştırılıyor. Bu noktada da yenilenmiş ürün olduğunu anlamış oluyoruz. Yenilenmiş ürünler ikinci el kategorisindeki ürünler değildir. Bu da yanlış anlaşılmasın. Küçük ev aletleri kategorisinde yenilenmiş ürünlerin önemine değinmeye devam edelim. Peki bu yenilenmiş ürünleri nereden temin edebilirsiniz? Şu anda easycep üzerinden temin edebilirsiniz. EasyCep'te şu an küçük ev aletleri kategorisinde yenilenmiş ev aletlerinde Arzum markası var ancak yeni dönemlerde farklı markalar da gelecektir. Biz evimize ürün alacağımız zaman bu özellikle teknolojik ürünlerde iyi olsun istiyoruz. Aynı zamanda da çok da pahalı olmasını istiyoruz. Malum gelişen teknolojiyle birlikte fiyatlar da uçtu gitti. Peki bir ürün, bir teknolojik ürün hem iyi olup aynı zamanda nasıl uygun fiyatla alabiliriz? Küçük ev aletleri kategorisinde yenilenmiş ürünlerde sıfır ürünlere göre daha uygun fiyata temin edebilirsiniz. Çünkü sıfır ürünlere göre yenilenmiş ürünler birazcık daha uygun fiyata gelmiş oluyor. Bu da yenilenmiş ürünün kullanıcıya sağladığı en güzel imkanlardan bir tanesi aslına bakarsanız. Eğer piyasa fiyatlarından daha uygun ve ihtiyacınıza cevap verecek bir ürün arıyorsanız küçük ev aletleri kategorisinde yenilenmiş cihazlar sizi mutlu edecektir. Küçük ev aletleri kategorisinde yenilenmiş ürün ve sıfır ürün arasındaki farklılıklar ve benzerlikler nelerdir? Hadi gelin hep birlikte bu konuya değinelim.
Öncelikle ambalaj içerikleri birebir aynıdır. Sıfır ürünlerde garanti süresi 3 yılken yenilenmiş ürünlerde garanti süresi 1 yıldır. Küçük ev aletleri kategorisinde yenilenmiş ürünlerde nakliye hasarı nedeniyle parça değişikliği yapılarak ürünler yeni hale getirilmiştir. Yani aslına bakarsanız ikisi arasında nitelik ve nicelik olarak herhangi bir fark bulunmuyor. Sürdürülebilirlikte 3. maddemize geçelim. Enerji tasarrufu. Suyumuzu her defasında kettle'da kaynatmak yerine ocakta kaynatmayı tercih edebilirsiniz. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi gibi beyaz eşyalarınız tam dolmadan makineyi çalıştırmamanız gerekiyor. Bu da yine enerji artı aslına bakarsanız su tasarrufuna da girmiş oluyor. Su tasarrufuna da biraz sonra değineceğiz. Şu anda hatta kış ayında çamaşırlarımız kurumuyor diye kurutma makinesi kullanıyoruz ama yine kurutma makinesi yerine çamaşırlarımızı asarsak yine enerji tasarrufu yapmış oluyoruz. Kullanmadığınız ev eşyaları varsa fişten çekin. Fişe takılı her cihaz aktif olarak kullanılmıyor olsa bile bir enerji harcıyor. O nedenle kullanmadığınız ürünler varsa mutlaka fişten çekin. Dördüncü maddemiz su tasarrufu. Yağışların durmasıyla birlikte maalesef küresel ısınmaya, kuraklığa doğru gidiyoruz. O nedenle aslına bakarsanız her birimizin evinde bireysel olarak alması gereken bazı önlemler var. Nedir mesela? Meyve ve sebzeleri yıkarken musluğu açık bırakmak yerine bir sepete su doldurup o sepetin içerisinde meyve ve sebzeleri yıkamakta tasarruf sağlamanıza katkı sağlıyor. Bulaşıkları tek tek yıkamak yerine makineye dizerek, hatta o makinenin tamamen dolmasını bekleyerek çalıştırmakta su artı elektrik tasarrufuna da neden oluyor. Banyoda gereğinden fazla su harcamamak, bozuk muslukları tamir ettirmek gibi olaylara dikkat ederseniz su tasarrufu yapmış olursunuz. Tek kullanımlık ürünler, özellikle plastik olanlar genellikle çöplüklere ve okyanusa gidiyor. Bu durum yaşama ve çevreye zarar veriyor. Bunun yerine yeniden kullanılabilir ve çevre dostu alternatif ürünleri kullanırsanız eğer bu durumun önüne geçebilirsiniz. Örnek vereyim, tek kullanımlık şişe kullanmak yerine bir cam şişeyi tercih edebilirsiniz. Tek kullanımlık alışveriş poşetlerini reddederek bez çantalarını geçebilirsiniz. Zaten aslına bakarsanız marketlerde de bu durumun önüne geçebilmek, tek kullanımlık ürünlerden kaçınabilmek adına bütün market kullanıcıları bez poşete geçti. Çünkü poşetler artık biliyorsunuz ufak da olsa bir bütçesi var. Bu da insanların gereksiz yere poşet alıp onları çöpe atmasına neden olmuyor. Yani artık tüm market kullanıcıları, tüm olmasa da hani çoğunluktaki market kullanıcıları bez poşetleri tercih ediyor. Tekrar tekrar o bez poşeti kullanabilmek adına. Hatta normal poşetleri tercih edenler olsa bile paralı olduğu için artık onu defalarca sarıp defalarca diğer alışveriş yaptığımız zaman da kullanabiliyoruz. Altıncı madde bilinçli tüketim. Çok çok güzel bir konu. Özellikle internette Alışveriş yapmanın arttığı bir dönemde biz bilinçli tüketim yapmıyoruz. İhtiyacımız olan, ihtiyacımız olmayan birçok şeyi alıyoruz. Hem cebimize zarar veriyoruz hem de çevreye zarar veriyoruz. Neden? Kullanmadığımız ürünler çoğalıyor. Haliyle çevreye de zarar vermiş oluyoruz. Bilinçli tüketici gerçekten oldukça önemli. Nedir bu bilinçli tüketici? Alışverişe çıkmadan önce araştırma yapan, neye ihtiyacı olduğunu listeleyen ve o ihtiyacına yönelik alışveriş yapan kişiye biz bilinçli tüketici diyoruz. Bilinçli tüketim aynı zamanda satın alınmadan önce o ürünün tüm özelliklerine hakim olan ve o ürün nerede uygun fiyatlıysa oradan satın alan tüketici bilinçli tüketici olmuş oluyor. Alınacak mal ya da hizmetin fiyat araştırması yapılıyor. Fiyat farklarını tespit etmek ve en uygun fiyatlı ürünü satın almak gerekiyor. Evet, bugün size yenilenmiş ev aletleriyle evde sürdürülebilirlik olayından bahsettim. Videomuzun sonuna geldik. Sizin neye ihtiyacınız varsa easycep üzerinden yenilenmiş telefonları bulabilirsiniz. Yenilenmiş ev aletlerini yine easycep üzerinden bulabilirsiniz uygun fiyatlı olarak. Peki siz daha önce yenilenmiş bir ürün aldınız mı? Aldıysanız ne aldınız? Yorumlara görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.